Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Kilimli Belediye Başkanı Kamil Altun ilçe protokolüne yönelik iftar programı düzenledi. Programa Kaymakam Necdet Özdemir ve eşi Nursel Özdemir, Kilimli Belediye Başkanı Kamil Altun ve eşi Özlem Altun, Gelik Belediye Başkanı Burhan Sezgin, Kilimli Emniyet Müdürü Serkan Karataş, Türkiye Taşkömürü Kurumu Karadon Müessese Müdürü Recep Ayyıldız ve Müessese Müdür Yardımcıları, Gençlik Spor İlçe Müdürü Önder Keskin, Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi Kilimli Meslek Yüksekokulu Müdürü Profesör Doktor Adnan Topuz, İlçe Milli Eğitim Müdürü Muzaffer Yıldız, Halk Eğitim Merkezi Müdürü Recep Alkuş, Belediye Meclis Üyeleri, İl Genel Meclis Üyeleri ile daire müdürleri katıldı. İftar öncesi Kur'an-ı Kerim ve dualar okundu, okunan ezanla birlikte oruçlar açıldı. İftar sonrası ise Kilimli Belediye Başkanı Kamil Altun yaptığı konuşmada katılanlara hoş geldiniz diyerek Ramazan bereketiyle geldi. Geçen sene olduğu gibi bu sene de sizlerle beraber iftarda buluşmanın mutluluğunu yaşıyorum. Kilimli ilçe olduktan sonra son yıllardaki hızlı gelişimiyle beraber ilçe hürriyetine kavuşuyor. Tabii ki bunda da sizlerin emekleri çok büyüktür dedi.
Selamlıyorum. Rabbim tuttuğumuz oruçları kabul eder inşallah. Evet, Ramazan'ın bereketiyle beraber geçen seneden sonra bugün de sizlerle beraber iftar açmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Evet, Kilimli'miz ilçe olduktan sonra son yıllardaki hızlı gelişimiyle beraber artık ilçe hüviyetine hızlı bir şekilde kavuşuyor. Tabii ki bunlarda sizlerin emekleri çok büyük. TTK Genel Müdürlüğümüzden, TTK Müessese Müdürlüğümüzden Recep Bey ve çalışma arkadaşları burada. Ben şunu gördüm, biliyorsunuz 50 gün önce bir deprem felaketi meydana geldi. Burada tüm personellerimiz ve sizler ve tüm daire müdürlerimiz canla başla yardım açısından, birlik beraberlik açısından müthiş bir birliktelik sergilediler tüm Kilimli olarak. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Bu arada tabii ki de müessesemize de, TTK'mıza da göstermiş oldukları özveriye ve deprem bölgesine gösterdikleri can sipare çalışmaya çok teşekkür ediyorum. Katılan tüm protokole ve